Arkadaşlar selamünaleyküm. Geçenki videomuzda size 11'in lensinin ve çıtasının nasıl söküleceğini göstermiştim. Yani bu X ve üzeri cihazlarda Apple'ın. Şimdi size dokunmatiği nasıl en kolay şekilde çözeriz onu anlatmaya çalışacağım. Bu şimdi görmüş olduğunuz XS ekran. X ile zaten aynı mantığa sahip. Hiçbir şekilde dokunmatik maalesef çalışmıyor. Şimdi biz bunlarda genelde şöyle bir işlem yapıyoruz. Şimdi bu uzun film ve kısa film var bunlarda biliyorsunuz. Biz genelini kısa film olarak değiştirmeye gayret ediyoruz. Sebebi şu, orijinalliği bozmuyoruz uzun filmde. Çipler falan şey orijinal çünkü onlarda. Yani buradan bağlantıyı yaptığın için yan sanayi ekran gibi gözükmüyor. Bu çip de bozulmuyor. Aynı şekilde kalıyor burada. Sadece şunu değiştirmiş oluyoruz. Bunu da değiştirdiğimiz zaman bu da üstünde gelenlerin genelinde şey zaten orijinal. Yani görüntü bozulmuyor. Buna eğer uzun film taktığımız zaman bu sefer bu yan sanayi ekran gibi duruyor. Yani arkasını çevirdiğin zaman bildiğin yan sanayi bir ekran görüntüsü veriyor bize. O yüzden genelde kısa film değiştirmeye çalışıyoruz. Eğer şu filmde eğer herhangi bir sıkıntı varsa, yırtık, kopuk, ezik gibi, o zaman zaten mecbur uzun filmini değiştireceğiz. Ben şimdi size burada kısa filmle değişmemiz gerekirken nasıl sökmemiz gerektiğini göstereceğim size. Şimdi bu aynı mantıkta önce buraları bir temizleyelim. Elinizde mutlaka tampon yapın arkadaşlar bu işlemde. Tuttuğunuz, biz buna haydar diyoruz. Haydarınız başka bir tarafa kaçmasın. Ekrana falan değmesin diye. Burayı ayırdıktan sonra burayı kesip alıyoruz. Kesip almadan da işlem yapabilirsiniz. Daha sonra alkolümüzü döküyoruz buraya. Biz etil alkol kullanıyoruz. Farklı alkoller de kullanabilirsiniz herhalde bir sökme özelliği varsa. Bu şekilde sökün alın arkadaşlar. Hiçbir şekilde korkmayın. Sadece sağa ve sola doğru yalnız. Yukarıya doğru kaldırmayın bunları. Bu aşağı kısmına gerek yok herhangi bir sıvı dökmeye. Sert bir yapıştırıcı var zaten orada.
Burayı da aldıktan sonra ikisini eşit şekilde kaldırıyoruz ve alıyoruz. Geriye kalan şuradaki yapışkanları da yine eski kullanmadığımız bayatlamış okayla temizliyoruz. Şimdi buna kısa film yapacağız. Zaten bakın kopmuş arkadaşlar burada. Yok, buna mesela kısa film yapamayacağız maalesef. Aynen, ekran bağlantı yeri kopmuş. Bunu mecbur uzun filmli yapacağız. Çevireceğiz uzun filme şimdi. Zaten mantık aynı mantık. Burada sadece bunu da ayırmamız gerekecek. Alkol döküyoruz arkadaşlar. Bunların altlarına hep yapışkanları daha rahat ayırsın diye. Separatör ısımız 110 derece yine. Şimdi buradaki <coughs> özür diliyorum. Yapışkanları yine temizlemek için bunu mutlaka temizleyin arkadaşlar. Eğer buradaki yapışkanları temizlemezseniz kalıba koyduğunuzda preslendiğinde bu kalıba yapışacaktır ve sonrasında size başınıza iş açacaktır. Çünkü flex'in olduğu kısım en hassas nokta burası. Elinize almışken buraları da temizleyebilirsiniz. Tertemiz bir ekran çıksın. Şimdi burada mevzu dokunmatiği rahat bir şekilde çıkarmak, yani zahmetsiz bir şekilde bu ekranı yapmak için bizim yaptığımız işlem, şurası ekran flexi, bu dokunmatik flexi, ikisinin arasına teli sokuyoruz arkadaşlar. Bakın teli kısa tutuyoruz. Kesinlikle çok uzun tutmuyoruz teli. Kısa tutarsanız tele daha iyi hakim olursunuz. Uzun tutarsanız tele hakim olamazsınız. Sağa sola yalpa yapar.
Ve teli mutlaka çekerken ekrana paralel tutuyorsunuz. Yani şu şekilde ya da bu şekilde tutmuyorsunuz. Kesinlikle paralel bir şekilde olacak. Şimdi ilk başta bu sağ köşeden girerken arasına, şimdi dokunmatikle ekranın arasına gireceğiz. Dokunmatik camda kalacak. Bunu buraya soktuktan sonra çok hafif bir şekilde yukarı doğru, çok hafif arasına girmemiz için. Bunu paralel tutarsanız aynı şekilde bu tarafta sol tarafa da gerek kalmayacak. Bu şekilde gireceksiniz. Şimdi bazı arkadaşlarımız söylüyor abi telin markası ne diye soranlar oluyor. Arkadaşlar şu anda kullandığım bu tel 0.35'lik bir tel. Çabuk kopuyor diyorlar. Kopmasının sebebi sizin tele asılmanız arkadaşlar. Sonuçta 0.35 milim kalınlığında bir tel bu. Asılırsanız kopar. Asılmayacaksınız. Sadece sağ sol yaparak telin ilerlemesini sağlarsanız eğer bu teli kopartmazsınız. Bakın gördünüz mü? Şimdi bunu zaten okanın yarısından çoğu şeyde kaldı. Camın üzerinde kaldı. Dokunmatik de orada kaldı. Bunu temizlemek de çok kolay arkadaşlar. Yani bunu temizlerken hafif ısıtın. Elinizden böyle herhangi bir solüsyona falan da gerek yok. Tiner kullanmaya yok, oka sökücü kullanmaya. Kolay olsun diyorsanız o şekilde de temizleyebilirsiniz. Ama sıcakken çok rahat bir şekilde bakın böyle elinizle temizleyebiliyorsunuz. Birçoğunda aslında bu kadar fazla kalmıyor. Bunda fazla kaldı biraz oka. Genelde camın üstünde kalıyor. Tertemiz çıktı ekranımız. Şimdi tekrar test edelim ekranı. Evet, gördüğünüz gibi ekranımız tertemiz çıkmış. Arkadaşlar bu tip videoları eğer çekmemi istiyorsanız sizden ricam bu videoları paylaşın. Mümkün olduğunca fazla kişi öğrensin. Bizim amacımız reklam yapmak değil. Amacımız sadece bildiğimizi öğretmek. Hani biz bu işe başladığımızdan bu yana çok büyük paralar kaybettik. Bu işleri öğreneceğiz diye. Hani biz öğrendik, bizim acı tecrübemiz oldu. Ama başkaları acı tecrübe yaşamasın. Paylaşın, beğenin arkadaşlar. Herkes öğrensin. Özelden soru da sorabilirsiniz takıldığınız yerlerde. Kesinlikle çekinmeyin. Yakında inşallah yeni bir de grup oluşturacağız. Bu videoyu da o gruba da atacağım inşallah. Selametle kalın. Hepinize kolay gelsin.